Hafta sonu yapılan Gaziantep Ticaret Odası ve Ticaret Borsası seçimlerinin sonuçları, tekrar devam kararı alan yönetim kurulu başkanları ve meclis başkanlarının koltuğunu etkileyecek meslek grupları değişimlerine neden olmadı. 40. dönemde meslek komite seçimlerinde bir demokrasi örneği verildiğinin altını çizen Gaziantep Ticaret Odası Başkanı Tuncay Yıldırım, tüm listeleri tebrik ediyor, çıkan sonuçların Gazi şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Bundan sonra hep birlikte çalışıp şehrimize ve ülkemize hizmete devam edeceğiz diye açıklamalarda bulundu.
Kazanan Gaziantep olsun. Kazanan Gaziantep oldu. Burada centilmence demokratik bir yarış süreci geçirildi. Türkiye'de ilk yapılan da seçimlerden birisi Gaziantep Ticaret Odası seçimidir. Katılım sağlayan tüm arkadaşlarımıza, üyelerimize teşekkür ediyorum. Bugüne kadar çalıştık, elimizden gelen en iyisini yapmaya gayret ettik. Bu teveccüh bize bir yük daha bindirdi ki bundan sonra çok daha iyilerini yapmaya gayret göstereceğiz. Tüm basın mensuplarına teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bizim kahrımızı çeken, eziyetimizi çeken tüm sandık görevlilerine. Bizimle gönüldaş olup aynı gönülde gönlü bizimle çarpan tüm kardeşlerime. Burada bizimle birlikte bu heyecanı yaşayan, bu seçim Gaziantep Ticaret Odası'nın bugüne kadarki en geniş katılımı seçimi olduğu kesin. Destek veren, kalbi bizimle çarpan ve kendi meclis meslek gruplarında kendi üyeleriyle çalışmak için gönül birliğinde bulunduğumuz tüm meclis üyesi, meslek komite üyesi arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ticaret borsası seçimlerinin borsa camiasına yakışır, demokratik bir ortamda geçtiğini vurgulayan Ticaret Borsası Meclis Başkanı Ahmet Tiryakioğlu, seçimler hizmet yolunda koşulan bir bayrak yarışıdır. Gaziantep Ticaret Borsası seçimlerinin tek kazananı Gazi şehrimiz oldu dedi. Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Akıncı ise demokrasinin güzelliğini bir kez daha yaşıyoruz. Üyelerimizin geniş katılımıyla birlik ve beraberlik içerisinde seçimlerimizi gerçekleştirdik. Tüm birimlerde daha önemli çalışmalara imza atacak arkadaşlarımızla çıtayı yükseltme hedefinde ilerleyeceğiz dedi.